Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size oy bahçemizin son hali, nasıl, durumlar ne onlardan bahsedeceğiz. Oy bahçemiz mi artık biraz zorlanıyoruz çünkü içeriye büyük bir bungalov tarzı bir şey yapınca o bahçelerinden çıktı. Hayvanlarımızı kenarlara koymak zorunda kaldık. Mecburi olarak. Şöyle kenarları aldık. Zaten görevcilerimizin sayısını azalttıydık. İlerleyen durumda. şimdi değil mi? Tatlıları Şimdi saclarını ekledik üstüne. Yavaşta Mustafa'nın yanına doğru geçelim. Bakalım Mustafa ne yapıyor. Şöyle gir şu Gir korkuyor ama. He? Korkuyorum. korkuyorum. <gülüyor> <gülüyor> Uçan şeylerden korkuyorum. Bak arkadaşlar. buraları aldık hayvanları işte. Öbür taraftan. Araplarımızı. Ne çekmiyor mu? Bekle. Ustalar çatışıyor arkadaşlar. Ustolar Çıkarlar. Arasına... <laughs> Gel. İşte. Diğer tarafı yıkınca bu tarafları aldık hayvanları. Buralar daha sağlam zaten. Karabaş bunlar. Karabaş diye Arap. Değil, Arap bunlar. <laughs> Arap bunlar. Arap. Geç az. İçeri doğru geç. Güzel tut. Şu kafası beyaz olanı gördün mü? Akın. Evet. Kaka yapısı falan farklı duruyor değil mi? Kafası biraz evet. daha kalın bir yerlerinde. O değişik bir kuşmuş. Evet. Arkadaşlar beğendiniz kuş olursa yazın, o yüksek fiyat verir, satarız, e, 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 evet yani en yüksek fiyat satarız yani. Aa <laughs> <laughs> şu tavuk tamam, bak, bizim o, o yani. nereye çıkmış ya? <laughs> Al bu tavuk kimin ya? <laughs> o ne yapıyor orada? <gülüyor> <Şu> <gülüyor> Tavuklarımız var. Şuna dikkat, şuna dikkat. Aşkım ben onlardan korkuyorum. Şuna dikkat. Paskalımız Bunu yaşlandı. Aşkım kaçalım. Bakın elimi sokmayayım da. Aşkım ben ondan korkuyorum. Dur dur ben varım korkma. Kaç bana kız gel. Hayır hayır ben onu açtım. Kapıları açtım çıktı diğer beyazlarda. Şu an onlar bizden korksun. Hayır babam kızar. Bir de çekiyorsun <laughs> ya bebeği. Kaldır şu telefonu. Hayvanları göster. Beyaz, o kırmızılı beyazlara da, da, dalar. Da, bak dalayacak hayır, hayır. onları. Babana tam, söyle. Tam tamam onları dalar. <laughs> Arkadaşlar ama dalabilir misin? <laughs> Bak onların kümesine girdi. Girsin sıkıntı onları ayırırız mı? Ayır o zaman onları. Şimdi değil. Kızım bu, bu ne anlatıyor? Bu ne videoyu mu çekiyor? Ne yapıyor? Bize laf mı ediyor? Tam mu? kesersin odayı. Kesme yok. Video, bizim videolarımızda kesme yok. Aslanımızın son halini çektin ama. Eyvah. Eh.

kapı yapıyorlar arkadaşlar. Var. Bu kapıyı nereye yapıyoruz o zaman? Hüseyin babam. Bir de deminim ki Biz kümes, kümes kapısı yapıyoruz kardeşim. Kümes şu arkada Kümes ya, büyük kümes. Şimdi idareti ettik Baba beyaz yani beyaz, beyaz şeyler oraya girdi. Yok buralar hep Beyaz tavuklar oraya girdi. Girsin girsin. Orayı birleştirdim ben şimdi kümesleri. Burayı yıkacağız, temizleyeceğiz buraları. Şimdilik anladım. Ev uzunlamasına bit... uzunlamasını alacak. Ev bitmeye yakın oldu mu? He, orası. Onu enişten... eniştem. Sen. Onu mu çakacaksın? Evet. <laughs> <impressediyor>. kim, <laughs> kim istiyor? Kim mi istiyor? Evet. Tur da istiyor. Cemil istiyor. İstiyor da istiyor. İstiyor mu? Kim istiyor? Gel gel. oradan kesin Üstüne üstüne mi çakıyor? He? Üstüne işte mi çakıyor? He he. Araya koyun önüne alın. Yok yok. Araya koyarsan iyice vur. Şağlamamalı. Tamam. O tarafa Az dur He. Sen onu kessene ben Aklına bir şey geldi. Oğlum onun alt üstü var ya lan. Kestirme. Onun alt üstü var ya zaten orada. He ee, niye kesiyorsun ha bırak. Kesti zaten. Yok yok yet, getir sen. Üstü var ya. Evet arkadaşlar. Ustalar, <laughs> Ustalar savaşıyorlar. Ustalar, mazeme. Ustalar savaşıyor. Malzeme. Ben malzeme kesmeye çalıştım. Baba aç O dedi ki azıcık dur dedi. Niye kesiyorsun <laughs> oğlum diyor, kestirdi. Malzeme olduğu halde malzeme kesiyorlar. Oskar, kapağı çık kaçmıyor ya şuna bak ya. Oskar mı? <laughs> ya burada. Yine mi? Kendinize izin hani, almadan nereden gidiyorsunuz? Ciddi mi Hayat mı var? Bir <laughs> de dayak yok arkadaş. Hayvanlarımıza <laughs> şiddet yapmıyoruz. Ha. Hayatta. Burada da kuşlarımız var. Bunlar uçan kuşlarımız. Bunları günlük olarak salıyoruz. Hep. Gösteri kuşu bunlar arkadaşlar. Gösteri kuşu gösteri. Horozların bak horozlar var. Tavukta şey kuşlar yemini yiyorlar orada. Burası da bizim ev. İşte burayı yaptırıyoruz. Evet. Yapıyoruz evet, işte daha doğrusu aç varsa buraya biz yapıyoruz. yaptırmıyoruz kimseye. Burası el emeği. Biz yapıyoruz yani. Kendimiz babam yapıyor. <laughs> ne oldu? Anlatıyor <laughs> Arada yani. ben de konuşuyorum. Anlatıyorum. <laughs> el emeği daha babam kendi yapıyor arkadaşlar. Bunların hiçbirine parayla alınmadı yani. Toplu yani <laughs> saçları parayla aldı. Sadece saçlara para verdik arkadaşlar. Şimdi Diğeri abi, toplanma. Böyle... Tahtaları topladık arkadaşlar biletten. Direkt biletten topladık. Yani ha, emek var, emek bu. Şey bak, bak en enişten birinden kapı almış. <gülüyor> <gülüyor> bakıyor, bak. bak, ne bir sıfır. Bak, bak. Sıfır. <laughs> sıfır. adam bulmuş yani, bak. <gülüyor> <gülüyor> fırvaz, sıfır bulmuş yani. sıfır de. Onlara oraya çakmayacağız. Gerek yok bunlar. Biz ay ortayı çakalım. Tavukları getirdim de arabada lazım olur diye. Bir oraya bir, oraya, bir, oraya, bir oraya. O bizim beşin <laughs> <laughs> bak ya tavuklar aşağı inecek önemiyorlar Bak. Korkuyor. Menteşeleri işte Hazır bir şey O da onun içine giriyor ya zaten. Evet. Yok olsa geçmiştir. Bunu çak çak işte tamam işte bitti. Hazırdır. Tamam fark etmiyor ya. E, ya ne şey yapalım şimdi? Tamam bir şey. Ya Yavuz'un zaten... Buraya koyuyorlar. Bitsene falan oraya koyuyorlar. Bak burayı. Ah. Tamam. Ustalar kapışıyor arkadaşlar. Baksana. Kesiyor. Orhan senin büyük işim lan. Menteşeleri sökebilsek onları tık diye koyarız. Sökülmesin. Arkadaşlar bizim, bizim, bizim evdeki Çıktı arkadan. Sökülür. Sök. evden sokmuş getirmiş arkadaşlar He? O o an, bütün doğru. Her doğru. Evet. bunu Bütün koyacağız. Nereden bulduk bunu biz? Birinin <gülüyor> evinden çorduk. Şey evet, tamam Bu nereden çıktı? Ben getirmişim oğlum görüyor musun? Menteşelere bak değişik. Ben getirdim ya. Sen neden getirdin? Eniştem getirmiştir bu arada. Ay, Abla adam gibi bu nereden bulup getirmiş? Senin Şimdilik... kapılardan değil mi? Bir <laughs> şey var baba. Aynı değil mi? Aynı şey mi? Aynı Aynı Bunlar şey menteşeler. Bu ne biçim şey mi? Allah şey mi? Bunlar şey mi? Bunlar daha burada. Bunlar şey mi? Ben senin bitti. aldım. İçeri içeri abi. O yüzden biz de inşaatçı değiliz. öyle kümes kümes yapıyoruz. Heh. Getir bakalım. İyi abi. Rüzgar, Rüzgar da var ya. Yapıyoruz da şu iki dakika, yani. i̇ki dakika Rüzgar, Rüzgar dakika. da var ya. Nasıl oldu Bu no? bunun değilmiş demek ki. Murat. Tamam onları ona çakarız da iki taraftan saçak bırak. Beni dinle. Bırakayım mı? Bırak. Tamam çek hocam. Ha. Böyle bırak. bırak. Tamam. Evet. Niye böyle bıraksın baba? Bak şimdi bir şey söyleyeyim sana. <laughs> ha böyle olsun. Ha. Öyle olmasın da. Buraya gitsene oğlum sen bunu. Çevir. Ama ha bura var. <laughs> Az bir dakika. Ha böyle çakacağız, Ha böyle ha böyle. Ee, He. sen şunu şöyle çakar mısın? Tamam şöyle çakar mısın? Sen? Tamam tamam. tamam. Şekil Şöyle bak. Ol, ortada orta Tamam, şu. Bana burayı. Çek boğumu çek şu lan. Ama oran bu açık bak. Tavuklar yiyor Tavuklar al biraz da sen çavurda Ver bak. Gelicekse abi oraya. 4 Çek, mısın abi? Çak, çak, çek. yiyor <laughs> <laughs> ya. Aha işte bu çak. çak abi çek. çak. Ömrümün çak. Ömrün çak. Geçler, geçler. Az sonra. Olur mu? Hadi. düşün şunu şuna diyeceğim. Buna da burası Gel Gel. Abi ne Abi ne Abi ne yapıyor? Abi ne Abi ama değer mi lan buna? Tamam bir şey abi. Sıkıştırıyoruz ya. ya. Üstünü aldık ya. Yani. Yok He. yok tamam. <laughs> Şimdi birer daha geçsin Sağ Evet. Sağlamlaşmaya geçeceğiz. Bir şey abi? abi He. Tut şunu. Hayır. Bir de böyle atalım. Ne? Bir de böyle atalım.

Şu alana kadar. Bu alandan dümdüz görüntü olacak. Burası boşluğa kalacak. Yaptıkları kapıyı galiba ya buraya ya da şuraya mı yapıyorlar acaba ona bakacağız. Birazdan bitiyor zaten. Burayı kapatmışlar. Bu da bizim paskalımız arkadaşlar. Paskal. Yaşlandı hayvan yaşlandı. Eski videolardan görmüşsünüzdür. Yere geliyor, Yere geliyor ama baba olsunlar yine Ha ah, oroduk orada, Aa, orada. Oraya. <laughs> Selam, al, gitti gel şimdi abi. Niye? Abi, kapılı, yok. Ya, bol, aşık. Orası, ne açacaksın yok. ama? <laughs> Neyle açacaksın? çıkar. Bende ben neler var biliyor musun? Sen şimdi bir çıkartırım böyle şok olursun. Sen kapı kolu var. gir çakalım. getir. Kol abi açma. Abi kolu, kol, kolu, kolu, kolu koyarız, koyarız. da bunu gayet atmak içinde Ee daha var, bir sürü var hep. Getir de buraya getir. Nerede var? Koysaydık ya işte. Gördüm <laughs> <laughs> ya. Bir var. O gördüm. Ora Hülya abi. Kim? Hülya abi. Gel. Çuval ya. Ananı avradını nerede bulacağız? Ardiye'ye bak. Ardiye oldu şey? bu da orada olmuyor. Takti gidiyor buraya. Yok oraların bunun içine niye bunu böyle koydun? Onu yemek tuzağı gibi yaptık. Fare tuzağı mı yaptın oraya e, kendine? Giriyor içeride kalıyor. Bakayım. Olabiliyor ya. Aa buradan buraya fareyi mi atlattırıyorsunuz? Ya şimdi bir şey İçine ekmek, ekmek koymuşlar fareyi yakalamak için. Aa da bir şeyler koymuşlar. Üstünde de yapıştırıcı var. 3'e kadar, 3 üç, milyona kadar çıkma. 3 milyona kadar çıkamam bir şey. biliyorsun. He yok. Beklacı ile bir mesale alacağım da. He. Tamam. Ya yoksa yok gene bakalım. Bir ay vaktimiz var şimdi. 2,5 milyon varken gelmiyor 3 milyon. 3, milyon, 3, 3 milyonlukları 2,5 alacağım mesale. Ne yapıyorsun? Ben, Güzel daire. mi bura. 3 kullanmalıyız. Evet. Hı? anlatabilirsin. Ya? Ya, anlatabilirsin. İşte anlatabilirsin. Burla tutma beni. Güzel. Hadi e yaptırıyoruz. He? Herkes kendi kafasına göre arkadaşlar. Oscar'ım mutlu, mesut. Oscar hadi gel. Gel göster oğlum. Gel. Gel göster yerini gel. Burası senin yerin mi? İçeri girdi mi dışarı çıkamıyor buradan. Hah gel. Bu kadar oyuncu böyle bir şey var mı ya? Hadi. Yaşlandım mı zannediyorsun lan ben top oynarım valla. Oğlum hala video mu çekiyor? Hala hala. Ama kapıyı koyana kadar çekeceğiz de abi kapıyı da koyamadık bir türlü ya. Bırakın şu kapının kolunu da koyalım da. Baba. Koyun bak adamlar merak ediyor. Youtube'da yorum atıyorlar size. Bu kapının son hali ne oldu? Bu buranın son hali ne oldu diye. Hadi. Zaman alır ama güzel bir şey olsun. En son saclar yoktu işte. Saclardan sonra. Ben parasını kim verecek falan? Ben niye bilmiyorum ya. Gel. Gel gel burada bir duraklayacağız galiba. Sonra devam edeceğiz. Bir şey diyeyim hazır yardım edelim de sana ne yapıyorsun sen? Şöyle. Abi. Abi bu kapı. Ha yok böyle olacak. Böyle. Gel gel gel. Abi, şöyle, Olmadı bu. bu. Az geri al diyor. Az geri al. Gel. Bana mı? Hadi. Yavaş. Evet, abi. Evet, az bir saniye abi. Seyda sen içeri girsene. Altını çiv al yer arkadaşım. Kolay da orada gel. Yani. Ben geliyorum. Sen yardım. Gel abi abi kovay oldu gibi benim mi? Evet. Şunu da alalım. Gel bana bırak abi. Ayarlayacağım Diz şu şey, şeyine başla ee, Şimdi bak. Bak şimdi gör. Azıcık. Şöyle olacak. Azıcık. Bak aha bak ha bunu ha, buna, ha buna. Bak ha buna çakacağım. Ben şimdi çak deyince az Şey ne abi Oradan çeksin o. Orada, oğlum oradan çek oğlum. Açılı götürüyor abi? Ayarla diyor kasayı. Onu hemen çaktırma. Hemen şöyle. çaktırma. Şöyle. Abi ne çak bir dayı oraya. Çak onu. Sen, sen alsana. Çak. Çak. Ne? Çaksın Ne durdu adam? Heh. Dur şimdi bekle. Bırağa, bırak, bırak onu bırak. Biraz az bir yana alacağız. Bunu bana bak kapısı mı Abi, ayarlarım, ayarlarım. Zorlanma da zorlanma. Azdır da adam ayarlıyor Abi Allah Allah. Şimdi yapın işi bak niye zorlanıyor? Zorlanma diye diyorum he. Oradan yazıp tamam. çakarız ona bir tane. Devam et. Gergi yalan. yaparız yani. Pisliğe basmayın. Yani. ha. Burayı da alamadık. Ben çekeyim mi? Yan çek. <laughs> çak. Çak Çakıyor çak. Sen çaksana ya. baba. Çıkıyor mu diye. E, bakıyor e, mu çıkıyor mu? Çalımdan çak çaldım. Çak çaksana bir iki tane. Ha buradan bir çak. Ha buradan bir çak. Ha buradan bir çak baba saygım beraber ha. Değil mi? Onu da oranın işlem getirmiştik. Komple çakacan onu ki sağlam bir şey olsun. Ayarlar sonra. Tamam. Al kum için kum kum. kum. Aa, abun, alalım, alalım. Çalışıyoruz ya burada. Tamam abi abun, al abi onu tut. Al orayı. Orası. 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 Aa, şey, Oradan şey Oradan gir bir bütün benim anam Sesini Aa, sen sen ben Orayı ben, şey, aşkım ben mi bastım yoksa? Ne? Yok. ya bu orada. Sağ Ay <laughs> ki telefonda söyledim bir şey olur mu? Bir şey olmaz. Aa, bir <laughs> Rütük bize ceza verir mi? Yürütük ne alaka Çok ya? Ay Youtube değil, YouTube. karşıdan Bu kadar izlenmez zaten, 20 dakika video mu? <laughs> Sadece izlenme süresi uzun olsun işte. Ne alıp gelecektim? Ya, ya niye belki izlenir? Evet. Onu... İzleyin Ama arkadaşlar izleyin bize. Izleyin. Biz de fenomen olalım arkadaşlar. Biz, biz de? Biz yapalım. de fenomen olalım. İzleyin arkadaşlar. Like atın, yorum atın. Yes yes olsun Like'lar, yorumlar. Tamam. Işte kapı, bu. Like kapı bu. Like. Abi, kapıyı like <gülüyor> <gülüyor> işte, <kokuyu> taktı arkadaşlar. <laughs> Aha, gel. gel, gel, gel. anne gel, <laughs> gel şey beraber <laughs> tamam, <güzel arkadaşlar>. <gülüyor> <gülüyor> Anne like'lar, yorumlar. <gülüyor> <gülüyor> arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı. Arkadaşlar oğlumun kanalına abone olmayı unutmayın. Like'larınızı bekliyoruz. Evet. da Yorumlarınızı, Yorumlarınızı da, da bekliyoruz. bekliyoruz. Abone olun bize. Abone olun. Kapat artık.